Bugünlerde Karadeniz Ereğli'nin tekrar gündemine gelen Karadeniz Ereğli'nin fakülte, öğrenci sayısı ve üniversite konusunu anlayabilmek için biraz geçmişte hafızalarımızı zorlamamız gerekiyor, geçmişi hatırlamamız gerekiyor. Biliyorsunuz bu konuyu ilk olarak gündeme taşıyan, Karadeniz Ereğli'deki öğrenci sayısının yetersiz olduğunu gündeme getiren ve bununla ilgili çalışmalar başlatan Ereğli'ye Karaelmas Üniversitesi'ne kampüs alanı projesi planlayan dönemin 2011 yılında belediye başkanı Sayın Halil Posbıyık idi. Halil Posbıyık'ın bu konuyu gündeme getirmesinden sonra dönemin rektörü Profesör Doktor Mahmut Özer, şu andaki Milli Eğitim Bakan Yardımcımız, bu konuyla ilgili Karadeniz Ereğli'de bir çalışma başlattı. Bu karşılıklı görüşmeler neticesinde dönemin Ticaret Sanayi Odası yönetimi de konunun içerisine dahil oldu. Sayın hocamız, Mahmut hocamız, Karadeniz Ereğli'ye yapılacak olan yeni bir kampüs alanının şehirle iç içe olması gerektiği konusunda ısrarcı tavrı içerisindeydi ve Osmantepe'ye yapılacak olan bir kampüsün şehirden uzakta kalacağını, şehirle bütünleşemeyeceği konusunda ısrarcı tavrını sürdürüyor idi. Dolayısıyla kampüsle ilgili çalışmalara bu dönem içerisinde Ticaret Sanayi Odası ve dönemin milletvekili Ercan Candan dahil olarak Karadeniz Ereğli'de mevcut Devlet Hastanesi ve eski Sigorta Hastanesi'nin boşalttığı TOKİ'ye devredilen arsanın tekrar üniversite kampüsü yapılabilme çalışmaları başlatılmış idi. Daha sonra 2013 yılında bizim göreve TSO'da göreve gelmemizden sonra bizim de göreve geldiğimiz zaman öncelikli olarak kendimize hedef koyduğumuz 3 hedeften bir tanesi Karadeniz Ereğli'de öğrenci sayısını arttırmak ve Karadeniz Ereğli'ye yakışır bir şekilde bir kampüs alanını Karadeniz Ereğli'ye kazandırmak idi. Göreve başladığımız günlerde Ereğli'de yaklaşık öğrenci sayısı 1000-1200 civarındaydı. Ve bizim üniversiteyle yapmış olduğumuz ortak çalışmalar, üniversiteye sağlamış olduğumuz destekler neticesinde ki bunlar geçmişe dönük arşivlere bakıldığı zaman şimdi tek tek girmek istemiyorum. Bunlar herkes tarafından bilinen konular. Bakıldığı zaman görülecektir. 1000-1200 civarında olan öğrenci sayısını yaklaşık 2,5-3 kat arttırdık.
Yeterli mi? Hayır, bizim için bunlar asla yeterli değil. Bizim çünkü göreve geldiğimiz zamanki hedefimiz Karadeniz Ereğli'de hak ettiği öğrenci sayısını almasıydı. Bu da en az nüfusunun o dönemin rektörü Mahmut Hoca'nın söylediği şekilde nüfusunun %10'u, yani 17 bin 20 bin öğrencinin Karadeniz Ereğli'nin hak ettiğini düşünüyoruz. Ve bu konuda da çalışmalar başlattık. Bu çalışmalar içerisinde Mahmut Hoca'nın mevcut devlet hastanesinin olduğu arsanın Bülent Ecevit Üniversitesi'nde, bu arada bir sürü çalışmalar oldu. Karaelmas Üniversitesi Bülent Ecevit olarak ismi değişti. Bülent Ecevit Üniversitesi'ne devredilmesi neticesinde Karadeniz Ereğli'ye Bülent Ecevit Üniversitesi'nin buraya bir yerleşke yapacağını, bir kampüs alanı yapılacağını ve yeni fakülteler kurma sözünü verdiğini hepimiz biliyoruz. Ve bunun ilk adımı olarak bir denizcilik turizm fakültesini, pardon, turizm fakültesini Mahmut hocamız buradayken bunu Ereğli'ye verdi. Ama biz o dönem içerisinde de hep şunu savunduk. Karadeniz Ereğli eğer kendi içinde, kendisi için en değerli olan yerini Karadeniz Ereğli Bülent Ecevit Üniversitesi'ne devrettiyse, Bülent Ecevit Üniversitesi de Ereğli için tercih edilebilir, öğrenciler tarafından tercih edilebilir bölümleri Ereğli'ye vermek zorunda olduğunu savunduk. Bunun içerisinde Mimarlık Fakültesi, Hukuk Fakültesi gibi seçenekler mevcut idi. Mahmut Hoca bize Turizm Fakültesi ile bu işe başlayacağımızı ve daha sonra diğer fakültelerinde bunun devamında geleceği sözünü verdi. Biz de bu konuda oda olarak üzerimize düşen görevleri yapmaya başladık. Şimdi bunlar odur budur diye anlatmak istemiyorum. Bunlar hepsi arşivlerde mevcut. Geriye dönüp bakıldığı zaman arşivlerde görülür. Şunu söylemek istiyorum. Netice olarak Bülent Ecevit Üniversitesi Karadeniz Ereğli'ye vermiş olduğu sözleri yerine getirmemiştir. Ve bizden önceki dönemde, bizim dönemimizde vermiş olduğu sözleri bir an önce Bülent Ecevit Üniversitesi yerine getirmek zorundadır. Bunları yerine getirmediği takdirde biz Karadeniz Ereğli olarak alternatif bir B planını oturur, düşünür, değerlendirir ve harekete geçeriz. Bunu bir an önce Bülent Ecevit Üniversitesi rektörlüğünün, senatosunun oturup karara bağlaması ve Karadeniz Ereğli'ye hak ettiği şekilde mimarlık ve hukuk fakültesini Karadeniz Ereğli'ye kazandırmak zorundadır. Çünkü tekrar söylüyorum, Karadeniz Ereğli kendisi için en değerli varlığını, en değerli yerini Bülent Ecevit Üniversitesi'ne hediye etmiştir.
Yerini fakülte.
Bunun karşılığında da Bülent Ecevit Üniversitesi'nin bir an önce Mimarlık Fakültesi, Hukuk Fakültesi veya alternatif bir tercih edilebilir öğrenci sayısını arttırılacak şekilde bir fakülteyi Ereğli'ye vermek zorundadır. Biz asla, şunu da altını çizmek istiyorum, Karadeniz Ereğli'deki mevcut fakültelerimizin yeni oluşacak fakülteler kampüsüne taşınmasını istemiyoruz. Mevcut fakültelerimizi biz yerinde büyütmek istiyoruz. Ki bunların hepsinin büyüme alanları mevcut yerlerinde mevcuttur. Bir eğitim fakültesi, bir denizcilik fakültesi, bir meslek yüksekokullarımız, bunların hepsinin kendi mevcut alanları içerisinde büyümeye elverişlidir.
Hı hı.
Dolayısıyla mevcut yeni yapılacak olan Ereğli Eğitim Kampüsü de biz yeni fakültelerle taçlandırmak istiyoruz. Bunu Ereğli olarak önemli istiyoruz. İkinci bir konu, Ereğli'deki üniversite, fakülte ve kampüs meselesi her zaman siyaset üstü bir konudur. Bundan sonra da bu konunun muhataplarının bu konuyu gündeme getirirken bu konuyu siyaset üstü bir konuymuş gibi ele alıp bu konuyu asla siyasi bir malzeme içerisine çekmelerini istemiyoruz. Bu bizim için olmazsa olmazımızdır. Bu konuda şu anda görevde bulunan kurumlar, kişiler buna dikkat etmek zorundalar. Eğer bu konuyu siyasi bir malzeme haline dönüştürülürse eğer Ereğli'ye çok büyük zarar verirler ve Ereğli'ye de bu şekilde yaparlarsa eğer Ereğli'ye ihanet etmiş olurlar.
Önemliydi açıklamalarınız. Çok teşekkürler Sayın Yalçın.
Ben teşekkür ederim.